Samsung Galaxy M31 2600 liraya alabileceğiniz en ucuz, en kaliteli cep telefonu. Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda size cep telefonu atacağım. 2020 yılı modeli olan bu cihaz gerçekten fiyat performansının hakkını veriyor ve 2600 liraya alabileceğiniz piyasadaki en iyi cep telefonlarından bir tanesi. Ve görüntü özellikleri ve aynı zamanda 128 GB hafızası, 4 kamerasıyla piyasada bu fiyata bulabileceğiniz en iyi cep telefonlarından bir tanesi. Tabii ben cihazı yeni getirdiğim için daha henüz kutusunu dahi açmadım. Kutu açılımını da sizinle birlikte yapacağız. Bakalım beğeneceğiniz bir cihaz olacak mı? Eğer ucuz bir cep telefonu almak istiyorsanız ve kalite arıyorsanız Samsung Galaxy M31'i tercih edebilirsiniz. Özellikle 2020 modelini ben tavsiye ederim size arkadaşlar. Cihazın kutusunu ben çok beğendim. Pratik, küçük bir kutu yapmışlar. Burada orijinal olduğunu belirten şurasında bir Samsung logosu var. Cihazımız kutusundan çıkartılmaya hazır bir şekilde arkadaşlar. Şimdi kutusundan çıkartalım. Hop, görüyorsunuz pratik küçük bir kutu. Koyduk buraya. Attık bunu. Samsung Galaxy M31. 2600 liraya alabileceğiniz en ucuz, en kaliteli cep telefonu. Ve açtık. Ve evet arkadaşlar, şok. Kutunun içerisinden bir şarj aleti çıkıyor. Pahalı iPhone 12 cihaz kullanan arkadaşlar böyle bir cihazla karşılaşmamıştır. Eminim ki bu onlar için şok olmuştur. Bakıyoruz kaç watt gücündeymiş. Hızlı şarj özelliği yok. 9 watt gücünde bir şarj hızı var. Olsun. Apple sahiplerinde bu da yok. Sadece Samsungçulara özel ve diğer markalar tabii ki. Bırakıyoruz. İçerisinden bir adet güç kablosu çıkıyor. Ve evet, şu anda Apple'cıların hırstan çatladıklarını duyar gibiyim. Siz de duyuyor musunuz? Bakın, bir adet kulaklık. iPhone 12'yi aldığınızda kulaklık vermezler. Ancak elin Korelisi sizin ihtiyaçlarınızı görür ve size kulaklığı da birlikte gönderir. Ve işte Samsung Galaxy M31. O muhteşem güzelliğiyle karşınızda duruyor. Bakalım bu kutudan ne çıkacak? Ben hıyar çıkar diye düşünüyordum ancak hıyar çıkmadı. Ve gördüğünüz üzere garanti koşulları falan fiş mekan, başka bir şey var mı? Kutumuzda başka hiçbir şey yok. Daha ne olsun? Şarj aleti var, kablosu var, kulaklık var. Samsung daha size ne yapsın? Neyse, onları şuraya bırakıyoruz. Daha sonrasında telefonumuzu şöyle, telefon işte karşımızda şu anda. Bakalım. Açma tuşu her zaman olduğu gibi Samsung cihazların tamamında olduğu gibi sağ tarafta yer alıyor. Bakıyorum sol tarafta sim kartınızı takacağınız yer. Şurada da güç, ses yükseltme ve azaltma bölümlerinin olduğu bölüm var. Üst tarafta herhangi bir şey yok. Sadece bir mikrofon girişi var. Alt tarafta evet, bakın görüyorsunuz normal bir kulaklığınızı takabileceğiniz bölümü. Kablosuz kulaklıklara mecbur değilsiniz. Onların kalitesiz tizlerini duymak zorunda değilsiniz bu telefonda. Her şey mükemmel.
Bir adet mikrofon çıkışı var ve bir adet de Type-C girişi var altında. Onun dışında bu telefonda başka hiçbir şey yok ve gerçekten güzel bir cihaz. Kesinlikle tercih etmeniz gereken bir cihaz, tekrar olduğunu söylüyorum. Şimdi kameralarına bakalım. Bakın görüyorsunuz arkasında kameralarımız kaç tane kamera var görüyorsunuz, tam olarak 4 tane kamera var. Ve aynı zamanda şurada bir parmak izi okuyucu var. Cihaz diyor ki abi beni kullan diyor. Hiç ağır değil. Gerçekten cihaz çok güzel. Kesinlikle almanız gereken güzel bir cihaz olmuş. Telefonu da kullanmaya başlayacağız. Bakalım cihazı beğenecek misiniz? Şimdi cihazımızı bir açalım. Cihazımızı açabilecek miyiz? Evet. Samsung M31 şu anda açılıyor. Evet, şu an telefonumuz başladı. Türkçe olsun diyelim. Son kullanıcı sözleşmelerini kabul ediyoruz falan. Açılımı da bu şekilde oluyor. Hemen güncellemeye daldı kendisi. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızın kurulumunu gerçekleştirdik ve ben cihazı dayıma göndereceğim için böyle güzel bir şekilde Fenerbahçe forması ile birlikte dayım için güzel bir şekile getirdim telefonu. Öncelikle telefonun altyapısı çok iyi, hızlı çalışan bir sistemi var. Hiçbir şekilde menüler arasında bir donma, kayma vesaire falan olmuyor. Rehber hızlı bir şekilde açılıyor. Kesinlikle telefon gerçekten çok güzel çalışıyor. YouTube vesaire falan uygulamaları çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani belli bir yaşın üstündeki insanlar varsa akrabalarınız telefonu rahatlıkla kullanabilirler. Arada fotoğraf da çekebilirler bu cihaz sayesinde. En önemli özelliklerinden bir tanesi de radyosunun olması. Radyoyu da bu cihaz sayesinde kullanabiliyorsunuz. Onun dışında işte galerisi, ayarları vesaire falan bunlar klasik. Benim gördüğüm eksi özelliklerinden bir tanesi. YouTube'da mesela neyi açalım? Şuradan mesela bana tuzak kurmuşlar demin.
Amazon uygulamasını indirin.
Bakın şimdi başlattım.
Edebilirsiniz. 7/24 müşteri desteğiyle yardım alabilirsiniz.
Tarık. 90.
90 mı? Yok artık gençler.
Görüyorsunuz.
Evladım sen ne seviniyorsun lan? Geç otur bakayım yerine.
Ses sadece alt taraftan geliyor.
Tarık dedim ben.
Pardon hocam, bir an Sinan dedin sandım. Gerçi benim 90 olmam şart değil.
Duble ses desteği yok. Ama bu çok büyük sıkıntı mı?
Arkadaşlarımın başarısıyla da övünebilen bir insanım. Helal koça be 90.
Ben çok büyük bir sıkıntı olduğuna inanmıyorum. Onun dışında başka bir eksisi yok. Bağlantısı, hızı tatmin edici düzeyde. Onun dışında kamera modlarını göstereyim. Kameraya girdik. Kameraya girdiğinizde şöyle bir menüyle karşılaşıyorsunuz. Canlı odak dediğinizde mesela ön taraftaki bölümü odak noktasına alıyor ve arka tarafını siliyor. Şöyle seçiyorum mesela. Canlı odağı seçtim. Şu anda canlı odağı seçtim. Bulanıklaşma ayarını buradan seçebiliyorsunuz. Mesela 6-7 yaptığınız zaman çok abes görüntü sebep vermediğini rahatlıkla zaten videodan da anlayabilirsiniz. Oldukça güzel çekmiş. Ondan sonra normal düz fotoğraf modu var. Normal düz fotoğraf modunda mesela bu dar açı, bir de geniş açı var. Geniş açıya geldiği zaman da şöyle bayağı bir görüyorsunuz, telefonun şu kadar yakınındayım. Ancak baktığınızda ne kadar uzaktan alıyor. Tekrar normal düz moda getireyim. Oradan göreceksiniz zaten. Görüyorsunuz bayağı bir fark mevcut. Ondan sonra video modu var. Video moduna baktığınızda titreşim engelleme özelliği var. Mesela süper dengeli modunu açtığım zaman bakın şöyle göstereyim size. Şöyle gösterdiğim zaman dahi Çok fazla titreme olmadığını ya da bir nebze görüntülerin sağda ve solda birazcık bulanıklaştığını ama genel olarak engellemeye yazılımsal olarak çalıştığını rahatlıkla görebilirsiniz. Zaten kaldırdığınızda da otomatikman gidiyor. Şöyle bir uzak kim video modu var gene. Baktığınız zaman bu kadar ucuz bir cep telefonunda, yani 1600 TL'lik bir cihazda bu özellikleri görebilmek gerçekten etkileyici. Onun dışında daha fazla moduna girelim. Mesela burada da ne çekebiliyoruz? Pro modu. Kendinize özel bir takım şeyler belirleyerek yapabilirsiniz. Panorama çekebilirsiniz, makro çekebilirsiniz. Gece modu var, yiyecek modu var, hızlı çekim var, ultra yavaş çekim var, hyper geçiş var. Gerçekten iyi yani. Ben bu telefonu kullanırken gerçekten zevk alarak kullandığımı söyleyebilirim size. Panorama modu var, makro çekim var. Gece modunu arkadaşlar sormuşlar ne kadar net çekiyor diye. Şöyle hemen test edelim. Bakalım. Şimdi hemen çekiyorum. Fotoğrafı çektik. Kaydediyor dedi. Bakalım. Evet, görüyorsunuz. Oldukça net sayılmaz ama idare eder mi? Kesinlikle idare eder. Şöyle çektiğim resimleri de size göstermek istiyorum. Onun dışında dediğim gibi güzel bir kamerası var. İdare eder bir kamerası var. Uygulama hızı gerçekten çok iyi. Şöyle bir cihazda bunca özellik bence tercih edilebilir. Radyosu var. Bu cihazı alabilirsiniz. 1600 liraya sevdiklerinizi memnun etmenin yolunu arıyorsanız bence bu cihazı alabilir ve kullanabilirsiniz ki bu cihazı da minimum 2,5 yıl, 3 yıl kullanacaklarından ben eminim. Umarım arkadaşlar hazırlamış olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada cihazı yaklaşık bir 2-3 saattir kullanıyorum. Bir cihazda zerre kadar bir şarjda bir azalma olmuyor. Yani şu anda şarjı ne kadar kaldığını bakalım. Beraber bakalım. 135 şarjı kalmış ve gerçekten yani bütün uygulamaları kurdum, her şeyi bitirdim. Ve bu şekilde şimdi Manisa'ya göndereceğiz. Manisa'da da kullansın dayımız. Kendisine hayırlı olsun.